Ana sağ ol, iyi ki geldin var ya, senden başka kimse yüzünü güldüremez onun.
Senin de yüzün gülecekse geçerim yani. Bir taşla iki yüz güldürmüş olurum. Bir dakika, çok çabuk güldün şu an. Güldürürken düşündüremedim.
Ya tamam şimdi beni boş ver, onunla ilgilen. Zaten bütün gün camdan dışarı baktı masum masum. Ne olduğunu da anlatmıyor.
Derdini söylemeyen eve doktor girer. Yani güneş giremez. Derdini söylemeyen eve güneş giremez. Yani güneşi göremezsin. Camdan bakarsın bütün gün. Çok kötü bir şey.
Anladım.
Hı. Ben geldim.
Hoş geldin.
Hı. Neyim var?
Hiçbir şey.
Ay.
Hiçbir şey.
Benim de hiçbir şeyim yok. Benim de yok yani. Ee, İzmit'te bir arsa var. O, tapusu bende değil ama onun. Yani kalbimin tapusu var. Kalbimin tapusu bende o. Kim kalıyor biliyor musun kalbimde? Esra, Esra ikamet ediyor.
Çok şey.
<laughs> Senin kalbinde kim kalıyor? Kimin üzerine kalbin?
Benim kalbim biliyorsun. Ama şey çıkmak istiyor. Aylardır kiralı da ödemedi zaten.
O çıktı o zaman. Şey de alma. Yeğenim geliyor. Hemen çık pılını pırtını topla. Git de hatta pırtısı kalsın direkt gitsin. Hı.
Sen nasıl yapıyorsun mesela?
Neyi nasıl yapıyorum?
Yani işte hani hemen yeni kiracı buldun ya kalbine böyle. Öteki de taşınmadı ya daha, onu diyorum işte nasıl oluyor?
Ee,
Hı? Nasıl yani?
ya şeyle. Ee, iki oda bir salon.
Hı?
Kalp benim.
Hı?
Ee, salonda da salonda annem kalıyor böyle senin gibi bütün gün camdan dışarı bakıyor.
Peki diğer odalar yani birinde Gülben, diğerinde Esra mı kalıyor? Şey olmuyor mu? Zor olmuyor mu ya öyle kalabalık olmuyor mu?
Oo Gülben yok ya.
Yok.
Yok ki Gülben yok. Gülben komşum benim, dünya ahiret komşum benim Gülben. Diğer odalarda siz varsınız. Ee, sen varsın, diğer odalarda Esra var, Han var. Yani çok iki oda ama ranzalı müstakil.
Han'ınkinde Ceylan var sadece. Onunki böyle kapısız penceresiz, demir parmaklıklı, karanlık böyle.
Yani iyi olmuş o zaman senin orada yaşamaman iyi olmuş.
<laughs> Çok iyi olmuş. Çok şanslıyım ya, görmüyor musun?
Ee, benim aklıma ne geliyor biliyor musun? Bu, bu şey... Ee, ya şeyse midye dolma.
Ha?
Midye dolma.
Evet, evet. Mi?
Bana midye dolma ısmarlayalım mı?
Sana.
Harika bir fikir.
A, nasıl biliyor musun? Böyle ben iç pilavını yerim.
Bir, bir- birazcık limon sıkarız, çok sever.
O kaç?
yirmi tane yer.
O, o yirmi.
otuz yediğini gördüm ben.
Ben on yerim. Ben on yerim.
Yer. Yer benim bildiğim.
Midyelerini size vereceğim.
Seni çok özleyeceğim ben, biliyor musun?
Ben, nasıl yan yanayken, beraberken de mi özleyeceksin?
Uzakta özleyeceğim. Çok uzakta özleyeceğim ben seni. Esra. Ben karar verdim. Gideceğim ben, sen haklıydın. Şey, saklayamıyorum da zaten artık acı çektiğimi. Gücüm falan kalmadı benim. O Ceylan'la da alakası yok. Ceylan bile iyi davranabildi bana ama yani ha...
Ya sen onu, sen bırak, sen onu durup dururken sevdin, durup dururken. O yüzden ona katlanamadın. Anlıyor musun? Durduğun yer nasıl biri, nasıl oluyor? Durduğun yer olur mu? Durup dururken biri kim beni sevebilir diyor. Anlıyor musun?
Nasıl yani?
Bayağı, bayağı alışık değil, durup dururken biri beni nasıl sevebilir diyor. Sistemi çöküyor, anlatabiliyor muyum? Hata kodu veriyor. Hata error dört yüz dört.
<laughs>
<laughs> Error dört yüz dört veriyor. Sistem çöktü, anlat. Seni, seni böyle tehdit algılıyor seni böyle, anlıyor musun?
Hayır şimdi...
Alarm ötüyor yani.
Hayır şimdi ben onu böyle sebepsiz sevdim diye mi beni? Tehdit mi algılıyor beni?
Evet. Alışmamış gölde don olmaz. Ne olur? Balıklar donar, ezbere yüzemezler. Bak fazla sevgi nefret usandırır. Nefrete alışmış o. Boğulacak sonra balıkları. Anladın mı?
Çok iyi anladım.
Gerçekten mi?
Ya çocuk mükemmel anlatıyor. Sen nasıl anlamıyorsun acaba? Gayet iyi anlattı. Ne yapsın?
Anladın yani.
Evet.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Midye dolma yiyelim. Midye dolma yiyecek miyiz?
Ha, evet.
Yiyeceğiz be.
Ha, yiyelim.
Üstüme sipariş vereyim telefonla.
Hak ettin.
Ha.
Sipariş.
Sen de.
Hı?
İşte.
Ne işte ya?
İşte ya.
Rüya, Brezilya fönü biliyor musun?
Ha. <laughs> Biliyorum. Oğlum şey değil mi o? Kalıcı fön.
Bravo, kalıcı düzlük. Gerçi biraz pahalı galiba. Brezilyalılara bedava o zaman. Esra'ya indirim yaparlar mı Rüya?
<laughs> Yaparlar.
<laughs> Ha.
Kıvırcık olmama rağmen bana çok iyi davrandın. Çok sağ ol.
Çok senin yerin ayrı olacak o kadar.
Benim yerim ağrı mı? Neden?
Sen de bizdensin. Biz, sen, ben, Han, biz kıvırcık doğmadık. Bizi kıvırdılar.
Kıvırdılar.
Ruhumuzu büktüler.
Kıvırdılar.
<laughs> İki büklüm kaldık.
Kaldım be.
Ama yan yana geldik işte, iyi oldu. <laughs> Sonunda son acı bükücü olduk bak.
<laughs>
Ee,
Acım bitti. <laughs> Teşekkür ederim.
ya ne olacak yine, ben hep bükerim acını. Sen çıkıp çıkıp gel ama. Tamam mı? Tamam mı? Tamam ya.
Al, al sana al.
Ya. Tamam. Hı.